Sağ olun, çok teşekkür ederim. İş yerimiz öncekinde hatırlıyorlar müşterilerimiz. Biraz küçük geliyordu. Daha iyi hizmet verebilmek için güzel bir tadilatta güzel bir işletme yaptık. Yani çeşitli olarak 100'ün üzerinde saksı çiçeği mevcut. Yine aynı şekilde kesme çiçeklerimiz de mevcut. Çiçek, hediyelik eşya, ondan sonra oyuncak, peluş tarzı ürünlerimiz var. Gelin arabası, ondan sonra düğünlere hayırlı olsun diye giden çiçekler oluyor ekstradan. Çelenk tarzı, isteme çiçekleri, nişan için hazırlanan ürünler var. Onları yapıyoruz. Yani fiyatlar biraz da müşterinin bütçesine bağlı. Ortalama 200 TL civarından başlıyor minimum. 15 bin 20 bin TL civarına kadar çıkar. Şimdi iş yerimizde bulunan ürünlerin tamamı salon bitkisi olarak geçiyor. Yani güneş görmeyecek, hafif böyle serin bir ortamda beslenmesi gereken ürünler. Bahçe çiçekleri de üretim zamanı geçti. Bu saatten sonra yani bu aydan sonra hiç gelmez.